Hi, hello, Annyeong.
Fun City'ye hoş geldiniz.
Ben Nabi.
Ben de Deji. Hi Hello Annyeong'dan anlaşıldığı gibi bugünkü konumuz Monsta X. Evet, bunun için çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü Monsta X benim en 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 sevdiğim grup.
Evet.
Canım grubum. <laughs> Ee, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ee, birazcık rahatsızım, o yüzden sesim için kusura bakmayınız. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalışacağım.
Evet. Geçen hafta ben, bu hafta sen mükemmel seslerle devam ediyoruz.
Evet. <laughs> Let's go. Şimdi geçen hafta K-pop'a nasıl başladığımızdan bahsetmiştik. Nabi B T S'i keşfederek, e, bu serüvene atıldı. Daha sonra çok şükür ya Rabbi <laughs> Monsta X'i keşfetti.
<laughs> Evet. Monsta X'i B T S'i keşfettiğim gibi Instagram'dan keşfettim.
Evet. <laughs> Sağ olsun Instagram.
Evet, Instagram'da olmasa gerçekten hiçbir şey keşfedemeyeceğim. Orada bir de keşfet kısmı var ya, gerçekten keşfediyorsunuz orada. <laughs> İnsan keşfetmek istesin. Bir sene kadar B T S'le ilgilendim. Ondan sonra artık yani keşfetime farklı farklı gruplarla düşmeye başladı. Ee, bunlardan bir tanesi de Kihyun'un Teşekkür ederim diye bir videosu var.
Ya.
Aşırı tatlı bir video ve o benim keşfetime düştü. Merak edip o videoyu açtım. Orada, e, annesinin ve babasının Türkiye'de Türkiye'ye balayı için geldiğini falan anlatıyordu.
Hı hı.
Orada işte M C'ydi sanırım. Türkçe kelime biliyor musun diye sordu. Üyeler de olabilir. Tam o kısmı hatırlamıyorum. O da işte teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim daha doğrusu.
Hı hı.
Kelimesini bildiğini, e, anlatıyordu ve çok tatlıydı. Aşırı tatlıydı ve üyeler de orada çok dikkatimi çekti ve ben grubu merak edip araştırmaya başladım. İşte Türk fan sayfalarına falan girdim. Gayet eğlenceli bir gruptu. Yani grubu tanımak istediğinizde gerçekten sizi çok çabuk içlerine çekiyorlar. Yani böyle ne bileyim farklı özellikleri var.
Evet.
Yani ne tür seviyorsanız o türden <laughs> insanlar var resmen. Yani her birinin özelliği farklı. Bu kadar farklı olması gerçekten dikkatimi çekmişti. Tatlı ararsanız var. Cool ararsanız var. <laughs> Yani zekisi var.
Evet.
Esprilisi var. Yani gerçekten hepsinin özellikleri farklı. Çok eğlenceli bir gruplar. Ee, sonra tabii ben bu grubu tanıdım. Sevdim. Tek başıma mı seveceğim? <laughs> Tabii ki hayır. Hemen D J'ye mesaj attım. İlk zaten, e, Kihyun'un o teşekkür ederim videosu. Dedim bu bunu kesin etkiler.
<laughs> Evet.
İlk oradan gireyim. <laughs> Hemen D J'ye onu attım. Sonra işte fotoğraflar attım. Grubu falan tanıttım. Gayet D J'nin de dikkatini çekti.
Yani çekmesin mi Kihyun'um? Nasıl dikkatimi çekmez? <laughs> Of, çok ben de Allah'ım derslerden zar zor zaman buluyorum. Bu benim üstüme nimet yağdırıyor. <laughs> Gel de tanıma, gel de sevme. Yani ben de işte Nabi sayesinde işte tanımaya çalıştım. Fotoğraflardan falan filan. Öyle tanıdık grubu. İyi ki de tanımışız.
Evet.
<laughs>
Evet, bugün senin günün.
Evet, Kihyun'un sayesinde. <laughs> Kihyun'un albümü çıktı bugün ya. <laughs> Evet, uzun zamandır bunun için çok heyecanlıydım.
Evet.
Gerçekten dört gözle bekliyordum. Sonunda mini albümü çıktı bugün ve yani gerçekten sabahtan beri onu dinliyorum. Şarkıları dinliyorum. Aşırı güzel. Albümdeki her şarkıya bayıldım. Hepsi çok güzel. Ama ana şarkı tabii ki de ayrı. Yani sözleri olsun, M V'si olsun, şarkının anlamı olsun, Kihyun'un kendisi olsun.
Kihyun'un konsepti olsun, saçı olsun, makyajı olsun.
Evet.
Ben de bunlara düştüm.
<laughs> Çok güzeldi be. Of. Allah'ım hele, e, M V'deki gülüşleri hala kafamda böyle dönüp duruyor. Aa, çok güzel.
Evet.
<laughs> Sohbet bittikten sonra hemen gidip <laughs> açıyorum.
Klip bayağı eğlenceliydi.
Siz de izlemediyseniz izleyin, izlettirin lütfen. Ayrıyeten Wonho da yeni geri dönüş yaptı.
Evet.
Wonho'cuğumu da lütfen güzelce destekleyelim. Onun da albümü çok güzeldi. Hepsine güzelce destek olalım. <laughs>
Evet. Grubu tanımaya başladıktan sonra, Monsta X'i yani tanımaya başladıktan sonra hayatta kalma programları vardı.
Evet.
No Mercy miydi?
Hmm. Aynen, no, no Mercy.
No Mercy. O programı izlediğimizde, daha doğrusu hani programı izlerken zaten kimlerin hayatta kalacağını biliyorduk.
<laughs> Evet.
Grubu tanıdığımız için. Yani sıralamasına kadar biliyorduk. İlk kim çıkmış, en son kim gelmiş falan diye. Ama yani nasıl desem şeydi böyle. Yani gene heyecanlandım, gene üzüldüm. Geri geldi, mutlu oldum. Kazandığı için, birinci olduğu için atıyorum işte. Şovunu birinci oldu, mutlu oldum.
Hı hı.
İlk başta diyordum I M niye yok? <laughs> Öyle bir afallamıştım. Diyorum hani I M de grupta çıkış yaptı. on iki kişinin içinde niye I M yok? Sonradan gruba sonradan katıldığını öğrendim.
Evet.
Yani daha doğrusu programa sonradan katılmış. Orada dışlandığını gördüm. İlk grubu tanımama vesile olduğu için Kihyun zaten kalbimin bir köşesinde her zaman. Grubu tanırken Minhyuk'u beğenmiştim ama programı izlerken I M'in orada dışlandığını gördüğüm zaman ve onun o üzgün suratını gördüğüm zaman nedense böyle bir I M'e ısındım.
Hı hı.
Ona bir sempati beslemeye başladım. Ve I M bias yaptım. Oradaki üyeleri de hani hiçbir şekilde kınamıyorum ki haklılar da.
Evet, bir yandan haklı.
Üyelerin yerinde I M de olsaydı büyük ihtimalle onların ona davrandığı gibi davranır diye düşünüyorum. Bu zamana kadar hayatta kalmak için hani uğraşmışlar haftalardır. Ve elenen arkadaşları oldu. Onlara karşı da haksızlık olduğunu, kendilerine karşı da haksızlık olduklarını düşündükleri için I M'in üstüne gittiler birazcık ama Gene de şu anda iyiler Allah'tan. <laughs>
Yani güzelce atlattılar o süreci. <laughs> Gerçekten çok kötü şeydi o dönemde o bölümler falan ama neyse ki I M de hani yetenekli biri olduğu için bence hakkıyla çıkış yaptı diye düşünüyorum.
Evet. Evet, Hwon'umuz sağ olsun. Hwon ne bu arada?
<laughs> Jihon.
<laughs> Jihon'umuz sağ olsun.
Evet, Jihon iyi kalpli melekim. Evet, o I M'le ilk başta hani iletişime girmeye çalıştı. Ne kadar kızgın olsa da gerçekten onu anlamaya çalıştı. Orada Jihon benim çok dikkatimi çekmişti.
Evet, empati yapmayı bildi.
Evet, gerçekten.
Yani onun yerinde o da olabilirdi.
Onun sayesinde neyse ki hani e, alıştılar birbirlerine diyelim ve şu anda canımız grubumuz <laughs> Monsta X'imiz oluştu.
Evet.
No Mercy'de de ama güzel şeyler de vardı ya. Performansları falan güzeldi.
Sexy Back.
Aa!
<laughs> Sexy Back performansını hala böyle arada bakıp açıp bakıyorum. <laughs> O kadar heyecanlandım ki <laughs> konuşamıyorum. Gerçekten Wonho'yla Wonho'yla Hwon'un o performansı çok hoşuma gitmişti.
Evet. Güzeldi.
Evet. Senin Şovkin? <laughs>
<laughs> Şov kim? Shownu'yla Kyung'un aynı takımda olmak istememesi ve onun üstüne inadına yani sen aynı grupta olmaları çok komiğime gitmişti. Orada kendilerine çok gülmüştü. <laughs> Ve orada Showki şıpırlığım başladı. Gerçekten çok tatlılardı.
Evet.
Onlar da anlaştılar bak sonradan önceden istemediler birbirlerini ama sonradan Showki bence çok güzel oldu.
Ben I M biaslı olduğum halde yani Şovki şıpırdım yani.
<laughs> Evet.
Çok şey yapıyordum sana mesela. Bir program izlediğim zaman ikisi yan yana bile gelse hani böyle <laughs> konuşmasalar bile <laughs> direkt resmini çekip atıyordum sana.
Evet.
Bak beraberler, yan yanalar.
<laughs> Evet. Ya Showki gerçekten deli gibi şey yapıyorduk o zamanlar.
Evet. Yani Showki'nin çekimi yani momentleri benim için ayrı bir özel. İkisi çok zıt karakterler ama yani ikisi birbirlerini çok güzel tamamlıyorlar.
Evet.
Yani mesela Kyun bir ortamda utandığı zaman direkt Show'un arkasına gidip saklanıyor.
Evet, şu omzunun arkasına gidiyor ya Allah'ım. <laughs>
Mesela Show'nu bir programda böyle tıkandığı zaman Kyun mesela hani ele alıyor.
Evet.
O devam ettiriyor programı, işte yapacağı işi falan. Yani gerçekten çok güzel momentleri var.
Evet.
Yani hani genelde grupların böyle annesiyle babası olur ya.
Aynen aynen.
Tam bir anne babalar yani grup içinde.
<laughs>
O yüzden onları ayrı bir şipliyordum yani.
Kikimiz de şu an yalnız. Şunu lütfen geri dön.
Ah şu askerlik.
Vallahi bitirsin de gelsin artık.
Evet. İnşallah herkesin biasları bek yani biaslarını askerden dönmesini bekleyen herkesin biasları bir an önce döner de biaslarınıza kavuşursunuz.
<laughs> Amin.
Evet. No Mercy'den sonra, No Mercy'den sonra <laughs> inşallah öğreneceğim. No Mercy'den sonra X-Ray izlemeye başladık.
Evet, X-Ray.
X-Ray bizim için çok değerli bir program.
Evet, gerçekten.
Çok severek izledik.
Üç sezonu da birbirinden güzel.
Evet.
Hepsinin yeri ayrı.
Keşke daha devamı gelse. Hala bile üstünden kaç sene geçti. Hala bile bir ümit bekliyorum yani normal şeyin X-Ray'in dönmesini, gelmesini.
<laughs> Evet.
Belki grup tamamlandığı zaman belki bir tane çekerler.
Belki ya inşallah. Ya arada yine kendi programlarını çektiler de X-Ray'in adı bile yeter yani.
Evet.
<laughs> Şey yeşil eşofmanları.
<laughs> Yaşını.
<laughs> Ne olur geri giyin falan.
Değil mi? <laughs> X-Ray ayrı bir sohbet açmayı düşünüyoruz yani. Onun üzerine ayrı uzun uzun konuşmak istiyoruz.
Evet ya çok güzel bölümleri vardı çünkü.
Evet. Yani şu an konuşursak gerçekten yarım saati bile geçebilir. O yüzden onlar için ayrı bir sohbet edeceğiz. Şu an aklımıza gelen ve beğendiğimiz bölümlerden bahsedelim. Sen mesela en beğendiğin.
Hı. Benimki şeydi herhalde ya. Hmm, böyle grup eşleşmesi yapıyorlardı ya kendi aralarında. İşte Shownu'nun arkasına dönüp Kina deyip sarılması.
Evet.
Aa, o sarılmaları çok güzeldi. Hala yani aklımda. Gerçekten çok güzel bir momentti benim için.
Evet. Çok tatlıydılar. Benimki. <laughs> Ve hala aklıma geldikçe gülüyorum. Gözümde o resmi beliriyor. Bu kafalarına çorap giyip böyle ucunda top vardı. Kafalarını sallayarak bir cismi uzağa fırlatmaya çalışıyorlardı. <laughs>
<laughs> Allah'ım Jun.
O Jihoon'un o tipi. <laughs> Hiçbir şekilde gözümün önünden gitmiyor ya. Yani X-ray dendiği zaman aklıma direkt o sahne geliyor.
<laughs> Çok iyi.
Bir sürü sahne var ama yani ilk o geliyor. Çok eğlenceliydi o bölüm.
Evet, Jun gerçekten. <laughs>
Şey, hmm, kostümler giymişlerdi. I M hatta bir tane
Kırmızı elbise giymiş aynen.
kırmızı bir kadın kıyafeti elbisesi giymişti. O bölüm mesela eğlenceliydi.
Aynen.
Oradaki şeyleri, neydi o kıyafetlerin adı?
Kostüm mü?
Heh, kostümlerin şeyi çok tatlıydı.
Evet.
Aşırı, <laughs> aşırı tatlıydılar.
Karpuz vardı orada. <laughs> Şey de X-Ray'e gruplar da katılmıştı.
Evet, doğru.
B iki B katılmıştı.
Ha, Jackson katıldı ama o X-Ray'e miydi yoksa başka programı mıydı hatırlamıyorum. Başka başka programıydı sanırım.
Başka programdaydı aynen. X-Ray'e bir tek B iki B katıldı herhalde. Yani iki grubun arkadaşlığını görmüştük orada.
Evet. Benim için ayrıyetten bir şok olma sebebiydi. <laughs> B iki B katıldığı zaman orada Sungji'yi gördüğüm zaman şok olmuştum ya. Dedim bu çocuk Goblin'deki çocuk değil mi? <laughs> Bunun burada ne işi var? Ya bu çocuk aktör diye biliyordum. Meğersem çocuk idolmüş.
<laughs>
Aktörlük ek işiymiş. <laughs>
Böyle şeyler de olabiliyormuş falan.
Evet. Ondan sonra öğrendim ki yani çoğu aktör dizilerde de rol alıyormuş.
Bunu öğrenmiştim.
Çoğu <laughs> aktör zaten dizilerde <laughs> rol alır.
<laughs> Aktör. Evet, haklısın. Hastalık beni benden <laughs> aldı. İdol dizilerde rol alıyormuş.
Aynen. Evet.
Evet.
Güzel.
<laughs> Erken yakaladın, teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Ay. Ay. Yani o X-Ray sayesinde artık farklı gruplar görmüş olduk.
Benim için X-Ray'in ayrı bir önemi daha var. Grupları normalde hani şey zannediyordum. Birbirleriyle rakip zannediyordum.
Hmm.
Hani böyle ödül törenlerinde yar- böyle yarıştırılıyordu. İşte şu kadar ödülü var bilmem ne. O ödül aldı, bu alamadı. Bizimkini sen çaldın, o onun konseptini aldı diye böyle tuhaf tuhaf şeyler görüyordum. Ki bunları hiçbir zaman onaylamıyorum. Orada arkadaş olduklarını gördüğüm zaman yani şok olmuştum gene. Yani iki grup arkadaş olabiliyorlar, beraber program çekebiliyorlar, birbirlerinin programlarına konuk olabiliyorlar.
Hmm. Evet.
Yani bunu gördüğüm zaman çok mutlu olmuştum.
Aydınlandı.
Çok fena aydınlandım.
Evet.
Gerçekten güzeldi.
Monsta X'in gerçekten gruplarla etkileşim veren bir grup yani.
Evet, ilk Seventeen'i duymuştuk.
Aa evet, Seventeen'in arkadaşları, arkadaşlıkları çok güzel.
Evet. E, Ve iki fandomun da arkadaşlık arkadaşlıkları çok güzeldi.
Evet.
Yani fandom da birbiriyle arkadaş.
Monkarat şey oluyordu ya, şipleniyordu resmen Monkarat.
Evet.
<laughs> Güzeldi. God Seven'la da işte arkadaşlardı.
Güzeldi. Gaseon'la da arkadaşlıkları güzel.
Yani Monsta X sayesinde birkaç grup tanımış olduk böylece.
Evet.
Sonra işte böyle sektöre <laughs> açıldıkça açıldık.
<laughs> Vallahi <clears throat> tanımadığımız grup kalmadı gibi bir şey oldu.
<laughs> Aynen.
Onları da başka videolarda
Aynen o konuşuruz. Diğer grupları.
konuşuruz.
Bu konunun videosu Monsta X çünkü. <laughs> Ya Monsta X ile ilgili anlatacak daha bir sürü bir sürü şey <laughs> var ama gerçekten şarkılarına hiç girmiyorum, bir, girmiyorum.
Evet.
<laughs> Girmiyorum bile. Şarkıları gerçekten çok özel benim için. Yani her birinin İngilizce <laughs> albümleri. İngilizce albümleri gerçekten bir başyapıt. Yani K-pop'a yeni bir e, şey getirdiler. Yeni bir ne desem çağ mı artık bilmiyorum. Farklı bir şey getirdiler gerçekten.
Evet.
Ve şarkıları çok güzel.
Gerçekten güzel.
Sesleri çok güzel. Dinleyin, dinletirim Monsta X'i.
Benim için follow özel. <laughs> O Türk ezgileri, Türk Arap ezgileri gerçekten duyduğumda yani ben yanlış mı duyuyorum demiştim ama sonra baktım Twitter'da işte Instagram'da millet coşuyor.
<laughs> Falan. Hmm.
As bayrakları as as as.
<laughs> Ay ne şeydi o zaman ya.
Dedim evet ya, aşırı tweet atmışlardı böyle caps'ler falan olmuştu.
Of. Evet.
Mahmut Tuncer. <laughs> Çok güzel editleri vardı Mahmut Tuncer'le falan ya.
Aynen.
Bayağı eğlenceli şeyler yapmışlardı.
Bir halay şov gelmez <laughs> falan.
Evet.
Ya Monsta X'in comeback'leri gerçekten çok eğlenceli oluyor. Ki grup olarak hani şarkıları çok güzel. E, solo olarak da ben çok beğeniyorum. Mesela Jooheon'un Smoky albümü yani benim için gerçekten çok özel. Aşırı güzel.
Valla ben solo olarak bilmem de o şimi şimi var ya.
Aa, ong şimi şimi ong şimi.
O benim için ayrı böyle ya. Eğlenceli bir şarkı. Çok seviyorum o şimi şimi.
Aşırı güzel gerçekten. Şeyde I Am'le Jooheon'un da bir şarkısı var. Şu an adı aklıma gelmiyor ama Friends'li bir şeydi yani böyle arkadaşlıkla alakalıydı.
Hmm.
O da çok güzel. I M'in de soloları çok güzel.
Bence hepsinin yaptıkları yani el attıkları bütün işler çok güzel oluyor.
Evet. Ah, Monsta X gerçekten <laughs> bende yeri ayrı.
Evet, bugün senin günündü.
Aynen. <laughs> O zaman burada bitirebiliriz bence.
Bence de sizi de sıkmamak adına farklı konularla Monsta X'ten tekrardan bahsedebiliriz. Farklı konular, X-Ray gibi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Çok bu. Evet. Monsta X'i sevin, sevi, sevdirtin. <laughs> Dinleyin, dinlettirin. Lütfen Monsta X'e değer verilsin artık. Size yorumlarda Monsta X ile alakalı söylemek istediklerinizi belirtebilirsiniz.
Evet, ilk biaslarınızı, en sevdiğiniz şarkılarını, en sevdiğiniz X-Ray bölümünü izlediyseniz.
Aynen. Evet. X-Ray'i lütfen izleyin.
Bence izlemeyen büyük şey kaybeder.
<laughs> Kesinlikle. O zaman
Görüşürüz.
kendinize iyi bakın.
Bye bye.